Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Bildiğiniz gibi bana Edgar çıktı. Bilmiyorsunuz ama neyse boşver. Şu an Edgar'ım var. Şu an arkadaşlar 20 de 21 deneyimde oldum. 121 deneyimim. Şunu da açtık böyle gördüğünüz gibi. Böyle az bir karakter kaldı. Karakterlerimi de göstereyim böyle. İşte böyle karakterlerim var. Amber'da yakında 500 kupa yapacağız. Surge'de 10 seviye yaptım arkadaşlar. Mortis'te 9 seviye yaptım. <clears throat> Surge 10 seviye yaptım. Sizce nasıl? <clears throat> İyi mi yapmışım kötü mü söyleyin bana. <coughs> Şimdi oynayalım biraz. Girdik bakalım.
This is so lame.
Orada bir tane Edgar var. Onu alabileceğim ama kendim almayacağım. Gel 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 gel.
I'm lagging.
Karakterin canı az, benim canım az. Kaçalım kaçalım. Boom. İşte bu. Allah. Ben
Great, now everyone hates me.
Yok ya. Geçmiyor.
Back on the grind.
Buraları kır.
Big yikes.
Allah belanı versin. Allah. Bakın. Olduğuna. Ne? İşte bu. Şimdi aldık. Güzel.
Back on the grind.
<coughs> Kupamız da 18.127 yaptık.
Ew. Don't look at
İşte bu.
Back on the grind.
Allah beni fena vurdu. Neyse bak benim ultimde olan da seni bir alır.
I'm lagging.
Zaten bel var, beli alırım ben. Rahat. Ben bana hiçbir şey yapamaz. Bakma yeni bom. İşte aldık.
Lol.
Birinci olalım.
Great, now everyone hates me.
İnşallah.
Alone.
Be Griff'i almam zor. Griff zor arkadaşlar. Griff bende de var zaten. İşte
Ew.
Allah gönderdi. Boom. İşte bu kadar.
Lol.
İşte bu kadar basit.
Great, now everyone hates YOLO, woo.
Bir yerde isterseniz savaş topu yapalım. Edgar'ı 300 kupa yapalım. <clears throat> Geri savaş topu.
I could do this if I wanted to.
Bu arada karşıda da Steve var. O yüzden. Tamam, bunları alırız. Ben bir şöyle kutuyu taşıyacağım bir dakika. Bunu gözünü yere desene sen. Yok şöyle taşıyacağım arkadaşlar beni herhalde. Sen git, ben atayım da.
Get away from me!
Sen git. Hop hop.
So lame.
Evet, bu kadar basit. Aslında.
I could do this if I wanted to. Big yikes.
Hop. Bam headshot bom. Oldu sorun. Tamam, gittik artık gol arkadaşlar. İşte bu kadar.
Back on the grind.
Atamadık mı? Atamamışız arkadaşlar. Gol.
Wow, hardcore.
Hop. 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 Kara pastör.
Big yikes.
Ya işte bu ya.
I don't even wanna win this. Back on the grind.
90 canla gittim. Postu attım. Herhalde. <clears throat> Hesaplaşma oynayalım.
This is so lame.
<coughs> Güzel.
Back on the grind.
Oy.
So unfair.
Arka ikimiz de öldük. Şu an kaç kupa gitti? 3 kupa. Oo, bana ilk önce o vurmuş bana.
YOLO, woo!
Dur, savaş oynayalım. Daha güzel savaştım. Umarım karşıya botlar gelir. Yok. Mahbotlar gelmiş.
You can't make me! Back on the grind.
Arkadaşlar adımın rengini değiştirdim. Niye yeşil yaptım?
Leave me alone.
Çünkü yeşil bence kırmızı renkle uyumlu arkadaşlar. O yüzden kapalı yeşil yaptım hem de hop. Bom. Helal hop, helal olsun kardeş.
Back on the grind.
Hadi canım ben işte dolmak üzere arkadaşlar.
Leave me alone.
Abi Edgar benden daha çok seviyor.
So unfair.
Fazla beni seviyor. Yani o yüzden Edgar'ın çok
This is so lame.
giremez. Yani çok giremez. Edgar çok yani.
Don't touch the shark.
Hakikaten önemli.
Bak benim Edgar'ım ama 3 seviye.
Can't believe I have to do this.
Edgar'ım 3 seviye. Edgar'ım Kerem kardeş of of işte bu. Of. Yok öldüm ben, öldüm öldüm. Kaybettim. Evet, kaybettim. Orada söylemişim, kaybettik arkadaşlar. Zaten benim o Edgar'ı yenmem imkansız da videoyu da artık burada kapatalım.
This is so lame.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.